Şimdi herkes arayacağını aradı. Bütün arkadaşlarınız geldi mi yani?
Evet abi, başlayalım mı partiye?
Ben buna şapka çıkartıyorum.
Lan ne partisi? 4 tane heriftiniz, 12 tane adam olmuşsunuz. 12 mal adam. Arkadaş yine bir tane kız gelmemiş eve ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bak bak bir tane kız yok ya. Öğrenci evi diye geldik, örgüt evi çıktı anasını satayım. Şu tiplere bak lan. Şu tiplere bak.
Lan oğlum, siz vebalı mısınız? Karantinaya mı alındı burası? Doğru söyleyin bak. Metin ben artık kızdan mızdan vazgeçtim abisi. Buradan baktığım zaman insan göremiyorum lan.
Boş verin be abi. Dünyanın en güzel şeyi erkek muhabbeti değil mi ha?
Evet abi, kızlar kafa açıyor zaten. Biz bize yeteriz.
Ne futboldan anlarlar, ne siyasetten anlarlar. Ha, bir de devamlı çişleri gelir.
Lan yürü git. İki tane kız gelmedi, hemen erkekler iyidir kolpacılığı. Yerler mi oğlum? Erkek muhabbeti bambaşka olur kanka. İçelim bunu, kupon yapalım kanka. Oğlum bir kere bak. Erkek muhabbeti iyi bir şey olsa hepimiz sabahları kalkarız, Meclis TV izleriz. Öyle bir şey yapıyor muyuz? Hayır.
Sen kimsin?
Tanımazsın abi.
Vallahi mı? Lan embesil tanısam niye sorayım? Tanımadığım için soruyorum zaten. Sen kimsin teyze?
Abi o benim halam. Hani sen telefon rehberindeki bütün kızları ara demiştin ya.
Hı?
Benim telefon rehberimde sadece halamın numarası kayıtlı. O da sağ olsun kırmadı geldi.
Çocuk parti var deyince bizim siyasetle işimiz olmaz dedim. Ama ısrar edince kıyamadım.
Hoş geldin prenses. Burcu ne?
Yuh arkadaş artık oha ya. Direkt burç muhabbetine girdi ya lan.
Ulan oğlum. Sizin bir haltı becereceğiniz yok yemin ediyorum. Ben çözeceğim işi, ben çözeceğim işi. Alo! Kamuran abi. Abi bir dinle, bir dinle. 12 tane çocuk gönderiyorum sana abi. He he. Bir saatliğine bir içeri girip çıksınlar. Şu şeyi bir atsınlar, zehri, salgıyı atı bir atsınlar. Evet abisi. Alırlar abi, duşta alırlar. Alırlar. Alırsınız değil mi lan? Alırlar. Hadi abi.
Abi, <laughs> yoksa düşündüğüm şeyi mi yaptın?
Sen ne düşündün lan?
Bizi Aksaray'a pavyona mı göndereceksiniz? Vallahi geldiğinizden beri soracağım soracağım. Soramıyorum, utanıyorum. Oh!
Teyze.
Pezevenk miyim lan ben? Ha? Tesisatçıyım ben oğlum. Suhi tesisatçı. Allah'ım utanıyormuş da soracakmış da bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Oğlum 6'ya 6, 11-12 halı saha maçı ayarladım. Ona gönderiyorum sizi. Ancak o patlar.
Abinize iyi kulak verin bak. Gidin enerjinizi, elektriğinizi mutlaka atın. Kaç yaşına gelmişsiniz ağzınızdan yüzünüzden sivilce fışkırıyor lan. Zaten ben böyle müesseseye hizmet vermek istemiyorum. Paramızı da almadık. Abi artist artist konuştu gitti. Bastı de geldi öyle falan filan. Hadi, hadi abi gidelim. Bu nasıl ortam?
Lan yeter lan, siz de kavga ettiniz. Kalk lan! Sen çok özel bir çocuğa benziyorsun. Süsünüz düştü.
Ben tipik bir ikizler erkeğiyim.
O gürültü ne lan? Ne oluyor ya?
Dozer lan bu. Hayır olsun inşallah.
Amirim hayırlı olsun. Pardon kolay gelsin. Hayırdır?
15A burası mı?
Burası amirim, hayırdır?
Yıkın.
Ha?
Neyi yıkayım bir saniye ya? Amirim biz burada kiracıyız değil mi abisi?
Ya abi dünyada kiracıyız.
Adreste bir yanlışlık olmasın.
Beyefendi, bina kaçak. Elimizde yıkım emri var. Bakın.
Ya aslanım ver bakayım şunu. Bunlar yanlış yere ayrılıyor.
Nasıl ya?
Bir sürü dükkan var.
Evet.
Yalnız bu bizim için büyük bir yıkım olur amirim.
Ali ve Metin yıkım emrini okuyunca bir anda haberlerde izlediğimiz mağdur gecekondu sakinlerine dönüştü.
Yapmayın abi! Bu kadar işte ben nereye gideyim? Yapmayın kurban olam. Yıkmayın abi!
Anama sev anama küfret abi. Ben öleyim yıkma, ben öleyim yıkma.
Burası Kanlıca. İstanbul'un en orta yerinde. Burada bir insanlık dramı yaşanıyor. Ey ümmeti Muhammed!
Bir insan bu kadar küçülür ya.
Çiğneyin lan beni. Üzerime basın geçin. Kafamın üzerine bas geç. Silindir gibi ez beni ama yıkmayın. Elektrik verin bana. Ben öleyim yıkmayın. Yıktırmam, yıktırmam.
Bak, dümenden şive yapıyor. Resmen ajitasyon.
Zabıta gelince doz ellerin altında yatam da kalan. Vay benim gençliğim, vay benim sıhhi tesisat sektörü. <laughs>
Oy ne ya? Ya yıkın geçin Allah aşkına ya. Bunlar resmen numara yapıyor. Sen geç kardeşim dözelle geç. Kaçar o zaten korkan teki.
Seni fitneci.
Ne?
Vay hilmi zalim hilmi, başından insin kara hilmi, zalim hilmi, ciğerine kurt dola için kâmire zengin elit hilmi, kodum hilmi, hey ya hey ya hey.
Küfür mü etti o ya? Hem de nameli. Naneli mi? Ha, naneliyse olur ya.
Lan gidin lan buradan. İstemiyoruz oğlum sizi. Adamı delirtmeyin lan.
Aha.
Yeter bu tantana. Sirk mi oynuyor burada? Ha? Yıkın artık.
Aliler bu taktiğin işe yaramadığını anlayınca hemen sıradakine geçti. Milli duyguları sömürü.
Amirim bir dakika amirim. Biz devletine, milletine, bayrağına bağlı insanlarız. Beni bu devlet okuttu. Allah zeval vermesin devletimize.
Ben de askerliğimi bordo bereli olarak yaptım. Vietnam'da hem de. Vietnam'da.
Vietnam mı? Ne diyor lan bu?
Şov yapıyorlar ya.
Şov şov.
Bu bayrağı bir gün Washington'a dikeceğim. Washington'a!
Abisi acilen Feyza'yı ara. Babam bunlar duyarsa bizim ağzımıza sıçar. Bu işi ancak Feyyza çözer. Hadi abisi ara.
Hayır. Yıkacağız burayı. Emir var, yapmayın. Ben de emir kuluyum.
Sen emir kuluysan ben de Allah'ın kuluyum.
Ya yıkın yıkın. Yıkın ya.
Yaklaşmayın. Yaklaşmayın.
Ne yapıyor bunlar ya?
Yaklaşmayın.
Pizza.
Durun! Çekilin! Ne yapıyorsunuz burada?
Ne işin var senin burada? Ekmeğiyle oynayayım da görsün.
Ne oluyor? Ne yapacağız şimdi? Beni niye çağırdınız?
Tamam Feyyza gel. İçeriden geç. Bir bidon benzin al gel lan. Nerede lan bu tırnak makası? Ben size şimdi göstereceğim, sen dur. Yaklaşmayın lan! Lan! Keserim bacımı. Gel kız buraya. Bacımı keserim vallahi billahi keserim bacımı keserim.
Gökten koç binecek. Ne yapıyorsun? Amacın ne abi?
Abisi çaktırma, blöf yapıyorum adamlar gitsin diye numara numara.
Yordur abi, yordur. Benden yana sıkıntı yok. 3-5 de tokat salla gerçekçi gözüksün. Hadi.
Yaklaşmayın lan! Yaklaşmayın lan! Vallahi billahi keserim diyorum bak.
Kesme! Etme!
Yapma kardeş. Bak çekildik. Bırak kızı.
Metin! Abisi! Bidonu getir. Benzin getir lan. Ben şimdi göstereceğim size.
Allah! Abi sen ne yapıyorsun ya? Bir dükkan yüzünden bacımızın canına mı kıyacaksın? Yapma etme gözünü seveyim. Beni al bacımı bırak lan.
Ne yapıyorsun oğlum? Sakin ol, bir şey yok.
Benim bir tane abi bir tane de bacım var amirim. Gözünü seveyim kıyma onlara. Biri mezara biri mapusa mı gidecek? Bu ne lan yaprak dökümü gibi olduk.
Abi, numara yapıyor.
Yeter lan! Yeter lan!
Abi dur, numaradan yapıyoruz.
Yeter!
İyiyim ben ya, iyiyim.
Ha, o zaman şimdi oldu bak abim diye demiyorum. Harbi psikopattır pilava tuz atmadı diye bir gün annemi bıçaklayacaktı. Ben size söyleyeyim. Uzak durun.
Ya bırakın yaksın ya. Bırakın yaksın. Allah Allah.
Dök lan benzini.
Yakıyorum ulan!
Ben Allah'ın malı. Sen niye kendine döküyorsun oğlum? Döksene biraz Feyza'ya.
Dök, yak, dökün lan.
Yeter ulan!
Nerede lan bu çakmak?
Çıkarayım mı?
Nerede lan bu çakmak? Yaklaşmayın lan, yakarım burayı. Yakarım burayı.
Yalnız dikkatli ol abi. Bütün mahalleyi havaya uçurursun.
Niye lan? Su yok mu oğlum bunun içinde?
Jet yakıtı.
Lan mal değil, sen jet yakıtı mı geçirdin içeriden?
Bir kere getirdik ya abi dükkana motorda deneriz diye. Daha etkili olsun diye.
Ya Metin, olaya kendini vermiyorsun. Verdiğin zaman da yanlış veriyorsun.
Yanlış veriyorum.
Israr etmeyin oğlum bak. Israr etmeyin bak. Vallahi şu an cinnet geçiriyorum. Vallahi cinnet geçiriyorum diyorum bak. Gözlere bak, gözlere ferfecir olmuş. Böyle gözler normal insan gözüne benziyor mu? Ha? Oğlum bak, bu kıvılcımı bir yakarım, buradan başlayan kıvılcım Anadolu'nun her tarafına yayılır. Lan!
Bu böyle olmayacak. Bitmez artık bu iş. Ne yapalım? Çekiliyoruz. Kardeş bak biz çekiliyoruz. Siz de bırakın artık bu işleri.
Gidin. Hemen. Gittiğinizi görmeden vallahi bırakmam. Hemen keserim.
Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor?
Gidiyorlar.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Eğer giderseniz ben de bu adamı keserim. Yıkın şu dükkanı. Yıkın.
Kesme kes! Kes! Senden mi korkacağım? Sen kesmezsen ben keserim büllüğünü. Aa! Adama ne oluyor? Adama ne olmuş? Aa!
Lan nasıl bir manyakların arasına düştük be? El alem deliye hasret, biz akıllıya. Asabımı bozmayın. Kesmesin lan kimse birbirini.
Eğer giderseniz ben bu adamı keserim.
Eğer gitmezseniz ben de bacımı keserim.
Ya biz burada mı yaşayacağız be? Ne haliniz varsa görün. Nasıl bir sapıkların arasına düştük ya. Çalıştır. Hemen gidelim bize de bulaşmadan.
Aha! Çalıştı.
Siz göreceksiniz. Sizin yüzünüzü aklıma kazıdım. Hele senin kırmızı karanfil, seninle görüşeceğiz.
Abilerinle olan savaşımda normalde ilk sen öldün. Ama dua et. Sivil bir masumsun. Şimdi asıl soruna gelelim. Benzinlikte kim duruyor Feyyza? Hı? Kim duruyor? Şu anda benzinliğin başıboş kalmaması için hemen işin başına dönmen lazım. Hadi koş! Koş!
Emredersin Hilmi Bey abi.
Koş! Lan baban kimse kim? Hilmi abim var burada oğlum. Ben varken babaya babaya ihtiyacın yok. Hı.
Aşağı tüküreyim mi abi?
Tükür lan. Bir daha. Bir daha. Ha? Al. Kimseye söyleme ama, tamam mı?
Tamam babacığım.
Aslan oğlum benim.
<laughs> Ya abi ben ne anlarım aşk meşk işlerinden ya. Nasıl kurtulacağım bu işten?
Dert ettiğin şeye bak.
Tamam ulan. Sırf sen kurtul diye Eda'yı kendime aşık edeceğim.
Vallahi Metin abi.
Vallahi lan söz sana. Eda'yı kendime aşık edeceğim.
Abilerin gülü ya, gülü. <laughs>
Tamam hadi git artık, kız bakıyor, hadi git. Lan ceryancılar! Ceryancılar abileriniz geldi, hadi boşaltın bakayım.
Çekil git Metin. Önce biz geldik. Önce elektrik sistemi döşenecek.
Leş gibi idrar kokuyor oğlum burası ya. Odayı işaretlemek için siz içeriye kokunuzu mu saldınız lan?
Konsantrasyonunu bozmaya çalışıyorlar oğlum. Dikkatin dağılmasın.
Lan Kasım, oğlum yılbaşı partisinde kapıdaki damsız girilmez yazısını çamsız girilmez diye okuyup çam ağacıyla kapıya dayanmışsın diyorlar, doğru mu?
Yılbaşı diye ihtimal verdi.
Lan bırak, bayan eleman aranıyor yazısını kayan eleman aranıyor diye okuyup elinde kayakla Eda'nın eczanesinin önüne gitmiş abi bu. Kızcağız da diyor ki Allah'tan ikinci anlamına yormamış. Ha, kendi kendini teselli ediyordu.
Komi alınacaktır yazısını da kobi alınacaktır diye okumuş. Rıza abinin lokantasına gitmiş proforma kağıtlarıyla.
Lan benim çırak aranıyor ilanıma o yüzden mi elinde çırakla geldin? Bala göte mi elektrikçi oldun sen lan?
Okurken karıştırıyorum biraz, ne var? Hem benim matematiğim iyi.
Ha iyi amına koyayım, iyi. Matematiğin iyi, belli oluyor. Emlakçı Halit abi yok mu? Onun camındaki ev ilanlarında 3+1'i çizip 4, 2+1'i de çizip 3 yazmış, tek tek uğraş.
Emekli adam, yardım edeyim dedim.
Lan bir yürü git. Sabaha kadar bir de dükkanın önünde beklemiş. Ne? Teşekkür etmek için. Halit abi bunu ne duyduydu ya? En komiği ne biliyor musun? Nasıl bir zihin 5 artı 2'nin üzerinde çizip 8 yazar lan.
Lan çocuğun ayarlarını bozmayın lan.
Lan Kasım. La oğlum hepsini bir sineye çekerim de. Ya o inşaattaki çimento torbaları yok mu abi? Onun üzerinde Arapça yazılar var hani. Bu salak onu görünce 50 kiloluk torbaları alıp öpüp öpüp alnına koyup bir de göğüs hizasından yukarıda tutmaya çalışmış. Onu unutamıyorum.
Kaç defa öptüyse artık. Üst dudağıyla alt dudağının arası beton tutmuş. Matkapla delmişler, pipetle beslemişler. Kamilli, pardon pardon, Kasım'ı Kasım.
Ya usta ya, usta ya.
Kasım geri dön oğlum. Lan bütün ayarlarını bozdunuz çocuğun. Kısa devre yaptırdınız. Kasım.
Kasım sonu Aralık başı. Hadi bakalım. Arada şu işi bitirelim abi, hemen gidelim buradan.
Yalnız abi sıra beklemiyoruz tamam da. Biz bu çocuğun çok mu üzerine gidiyoruz bazen ya?
Oğlum biz dünyaya barış, sevgi, kardeşlik, mutluluk getirmek için yapıyoruz. Abisi bir vicdan yapma lan, bir sakin ol lan. Bizim işimiz dünyayla. Elektrikçiyle bizim ne işimiz olur oğlum? Onları niye biz bekleyek ya? Hadi geç bakalım.
Kasım'ı ortadan kaldırmak lazım.
Hayır leş gibi işemişler ya. Çalıştı. Sensörler çalıştı. Hareket sensörleri çalıştı.
Kim? Sen mi ben mi?
Metin, sen ne yiyorsun, ne içiyorsun?
Hı.
Oğlum bu ne lan? Senin istemcin kaç çekirdek oğlum ya?
Ne sensör ne ben söyleyeyim abi. Sensörleri biraz hassas ayarlamışız.
Ne hassası, nasıl bir hassaslık oğlum bu? Sen sabah kahvaltısını bildiğin yatağa getirmişsin oğlum ya.
Şey yapma onu, utandırma beni abi ya. Başka şeyler düşüneyim, sakinleşeyim. Rölanti.
Allah'tan hareket sensörlerini yaptık da bu gibi. Biz onları yapmasaydık abi şimdi ne diyecektik? Sıkıntı yok, piller zaten kutuya dahil mi diyecektik?
9. dakika Crouch, 32. dakika Benayoun, 52. dakika Benayoun, 56. dakika Benayoun, 69. dakika Gerrard. Of! Arkadaş millet koyun kuzu sayar, hayvan sayar çitlerden atlayan uyumak için biz Liverpool'dan yediğimiz golleri sayıyoruz. Vay arkadaş.
Ya oğlum bildiğin huylandım lan. Ben bu gece burada tövbe billah uyuyamam ya.
Asa. Dur. Şimdi. Evet.
Ne kapıymış arkadaş ya. Anam şimdi bize var ya 2 ay huzur vermez.
Ya abi bırak şimdi annemi. Bana bak şu Oğuzhan meselesini konuşmamız lazım. 25 lira veriyormuş Eda günde harçlık.
Adamcağız ne güzel para kazanıyor işte oğlum. Sana ne lan?
Boğaz'daki yalıların fiyatını sormuş. Turgut abiye de kışın soğuk olur diye vazgeçirmiş adam. Biz buna balık vermeyecektik. Balık tutmayı öğretecektik abi.
Adam muhasebeci oğlum. Daha bunun balık tutması mı var Metin?
Yok. Balık tutmayı öğretecektik işte. Hiç değilse 1-2 kilo tutar satardı şerefsiz. Haddini aşmazdı.
Ya 23 senesini vermiş milli eğitime, okumuş muhasebeci olmuş, şerefli bir mesleği var. Biz şimdi buna balık tut mu diyeceğiz oğlum? Geç kalıyoruz dükkana ya. Babam kızacak, hadi abisi ya.
Ya kahve kapalı kalmaz dedi babam. Yiğit'le de görüşmemize izin vermiyor. Hep bir azar, hep bir iğneleme. Ya baba dediğin öyle bağırmayacak. Dinleyecek evlatlarını kardeşim.
Ha, bana mı anlatıyorsun Twitter eylemcisi? Bunu istersen gidelim babama anlat.
Yok abi benimkisi sosyal bir çığlık. Ben gidiyorum tıpış tıpış kahveye.
Hadi bakalım scream. Hadi scream, sosyal scream.
Şerif... Anne!
Metin, Metin şu annene mukayyet ol, bıraksın benim peşimi. Ben onun bildiği erkeklerden değilim.
Ya anne sen ne yapıyorsun? Bıraksana adamın peşini ya. Evine dön, çocuklarına dön.
Şerif abi, bir tek sen yardım edebilirsin bana. Yanıyorum diyorum, içim yanıyor.
Bırak peşimi kadın, ben bıraktım o işleri, çıkarttım o gömleği, çıkarttım.
Sen ne biçim konuşuyorsun, duymuyor musun kadının söylediğini? İçim yanıyor diyor. İlgi göster biraz. Anne bu yaştan sonra erkek evlat travmaya sokulur mu? Evine dön Cefa kadınım, yiğit anam.
Yangınlar içindeydim diyorum sana. Kafamı kaldırdım, yeşil kapıyı gördüm. Mendil ağacına geleceksin.
Ya ben carpe diem dedikçe siz hurma yem demişim gibi burnuma burnuma uzatıyorsunuz hurmaları. Yahu ben serseriyim diyorum, itim diyorum, anlatamıyor muyum? Ne işim olur lan benim mendille ağaçla?
Ya öyle saçmalık olur mu ya? Anne Allah sen inanıyor musun buna ya?
Sen karışma, sus.
Hem benim dişçiyle randevum var. Vampir dişi taktıracağım kendime, vampir dişi.
Eda mahallenin çocuklarına ders çalıştıracağım diye gelmez. Bu dişçiye gideceğim diye gelmiyor. Çok kötü şeyler olacak. Büyük felaketler.
Ya hanım bırak, çekil ya, çekil ya.
Anne, Eda mahallenin çocuklarına ders mi çalıştıracakmış?
Sus, evlat kurusu seni. Gözü dönesici.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. 1 lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu. Git otur. Bir şey içer misiniz?
Tazele.
Çocuklar, bir şey mi oldu? Kavga mı ettiniz yine?
Yok Eda abla.
Haraç istemeye geldiniz.
Yok Eda abla.
Ali abi kafasını demirlere sıkıştırdı.
Ya yok Eda abla. Biz Metin abiyle buluşacaktık. İzin verirsen şuraya az oturak. Yorulduk da.
Metin bizi çok sever Eda abla. Metin abim. Canım o benim ya, canım ya.
İyi, hadi oturun.
Oh çok şükür. Afacanlar sizi merak ettirdiniz. Burada mıydınız? Oğlum kafanı ne sürdün lan? Şu kafanızı bir yıkayın lan.
Metin bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Metin abi bizi ders çalıştıracaktı Eda abla. Ah Metin abi özür dilerim. Sen kimse bilmesin istiyordun. Tüh, söylemiş oldum bak.
Allah Allah.
Keratalar, keratalar. Bir sır saklayamadınız. Bir sır Gerçi bazıları bizi yanlış tanımış ama... Hadi gidelim delicesine ders çalışalım.
Gelin burada çalışın. Yer var nasılsa. Hangi ders?
Ne varsa hepsi. Bugün sırada hangi dersimiz var çocuklar?
Resim.
Ustanın kemiğini sikeyim senin. Şakacı seni.
Sosyal bilgiler çalıştıracaktı bugün bize Eda abla.
Aa, biz de sosyal bilgiler çalışıyoruz. Gelin birlikte çalışalım.
Ya biz sizin hızınızı kesmeyelim ya. Bunlar biraz zor anlıyorlar o yüzden.
Yok yok, vallahi bırakmam. Anca beraber kanca beraber.
Madem de ısrar ettin. Hadi bakalım çocuklar geçin sıralarınıza.
Oğuzhan iki çay söyler misin?
Gene mi?
Sosyal bilgiler adından da anlaşılacağı üzere bilgilerin bir araya gelip kaynaştığı, sohbet ettiği, iş çıkışı birer tek attığı bir bilimdir. Ne yapıyorsun lan? He? Zero para mı alıyorsun yavrum? Asosyal bilgiler ise evden pek uzağa gitmezler, evden çıkmazlar, genellikle evde oturup bilgisayarla uğraşırlar.
Tabii asosyal diyorsam kötü anlamda söylemiyorum ben bunu. Sonuçta o da bilim. Bilim nerede olursa, Çin'de olsa bile gidip alacaksınız çocuklar. Öyle bir MP3 player yapıyorlar ki aklınız gider ha. Uflama. Uflama, terbiyesiz. Uflama. Uflanacak bir şey varsa söyle bize, hep beraber uflayalım. Vallahi gitti şevkim mevkim gitti, anlatmıyorum daha fazla.
Anlaşıldı Metin. Belliydi zaten böyle olacak.
Ya tamam.
Saç.
Evet. Bölgelerimiz 6-7 tanedir. Bir, Akdeniz bölgesi. Otelleri güzeldir. Genellikle Ruslar gider. İki, Ege. Daha çok İngilizler gider ama emekliler. Heyecan yapmayın. Zaten Ege'de genellikle yazlıkçılar bulunur. Üç, Karadeniz. Uzungöl'e gittim. Göl göl değil, böyle genişlemiş akarsu gibi akıyor. Görünce şaşırmayın diye söylüyorum ha.
Metin tamam.
Güneydoğu Anadolu bölgesi. Yemekleri acı, kebapları güzeldir. Doğu Anadolu bölgesine gitmedim ama soğuk.
İnanmıyorum ya sana.
İç Anadolu bölgesi. İstersen bir türkü söyleyeyim. Ankara'nın bağları. The Marmara bölgesi de çocuklar bu bölgelerdeki insanların toplanıp bir arada yaşadığı bölgedir.
Hala ve ısrarla bir de çocuklarla dalga mı geçiyorsun?
Sen bana kafa mı tutuyorsun? Hı? Hı? <laughs> Eda'cığım ne alakası var? Niye dalga geçeyim ben çocuklarla?
Çık Metin ya. Kendi cahilliğini çocuklara bulaştırmana gerek yok.
Terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Ben cahil olabilirim. Ama terbiyesizlik yapma.
Çok kötü şeyler olacak Eda. Gitmezsek çok üzüleceğiz.
Patron koşayım mı peşinden?
Yok. Ben sonra şey yaparım onu.
Seyirciler hazır mıyız?